Değerli izleyenler, hoş geldiniz. Masonluk. Bu terim için insanlar arasında gruplandırma yapsak herhalde 4 kategoriye sahip olurduk. Ne olduğunu bilmeyip ilgilenmeyenler, masonluk karşıtları, masonluk yandaşları ve masonlar. Her grup içinde bu terimin tanımı farklı olabilir. Günümüzde özellikle de sosyal medya kanallarında dönen başlıklarda yabancıların teenager dedikleri bizim deyişimizle ergen gençlerin ana akım konular dışında ilgi alanları mevcut. Bunların başında da komplo teorileri geliyor. Komplo teorileri deyince de bir grubun toplum fark edemedi ama ben fark ettim. Aslında bizi başkaları yönetiyor, lobiler var, arka planda dünyayı yönetenler var gibi fikirleri öne çıkıyor. Bu fikirse önce İlluminati gibi hayali bir kavramı, sonra da onun bir kolu, kimine göre onun yönettiği, kimine göre onu yöneten masonluk geliyor. Gariptir, kimi yetişkin olan ve ciddi insanlar da bu teorileri pompalıyor. Bunların ise farklı sebepleri var. Rating bunlardan biri ya da yöneticiler aslında ben her şeyi çok iyi yaptım ama dünyayı yönetenler, lobiler başarılı olmamı istemedi, ondan başarısız görünüyorum gibi bir bahane olarak kullanabiliyor. Ya da antimasonik hareketler bu fikirleri besleyebiliyor. Bu konuları Masonluk Ne Değildir isimli bir videoda incelemeye çalışacağım. Ancak bugünü YouTube dahil internet ortamının oldukça popüler bir konusuna ayırmak istiyorum. Masonluk nedir? Yalnız bu videonun bir farkı olacak. Dışarıdan topladığı bilgilerle yalan yanlış yapılan tanımlardansa içeriden bir mason bu tanımı yapacak. Masonluğun Kısa Tarihçesi isimli iki bölüm videoda anlatmaya çalıştığım üzere aslında kadim zamanlardan gelen yapıcılar örgütleri kendilerine ait gelenek ve uygulamalara sahipti. Farklı mesleklerde de o dönemler benzeri yapılanmalar söz konusuydu ve meslek sırları yalnızca mesleğe kabul edilmiş kişilerle paylaşılıyordu. Bu sebeple meslek grupları kapalı birer kardeşlik örgütlenmesi biçimine dönüştü. Bu masonluğa özgü değildir. Bakın burada Ancient Order of Free Gardeners isminde İskoçya'da 1600'lü yıllardan itibaren var olmuş bir başka örgütün görselleri var. Bu da bir kardeşlik örgütü. Üstelik sadece bahçıvanlık yapmıyorlar. Kendilerine özgü alegorileri, inceledikleri konular var. İnanışa göre Adem cennet bahçesinde öğrendiği bahçıvanlığı dünyaya yanında getirip diktiği ilk zeytin ağacı ile buraya taşımıştır. Dikkat ederseniz gönye ve pergele benzeyen amblemlerinde bir de bağ bıçağı vardır. Bununla da kalmaz, kuşamlarında P, G, H, E harfleri vardır. Bunlar Pişon, Gihon gibi Aden cennetlerini çevreleyen dört nehrin adıdır. A, N, S harfleri Adem, Nuh ve Süleyman'ı simgeler. O ise olive yani zeytin içindir.
Bu kardeşlik örgütleri yalnızca yabancı kültürlerde vardı sanılmasın. Anadolu topraklarındaki ahilik de tıpkı bunun gibi bir meslek loncası ve kardeşlik örgütüydü. Kendine özgü ritüel ve gelenekleri vardı. Şed yani kuşak bağlama ritüeli de bunlardan biriydi. Ahi Evran ise bu kardeşliğin piri ya da diğer bir deyişle büyük üstadı sayılırdı. Yani 16-17. Yüzyıla kadar masonluk da kendine benzer pek çok meslek loncası gibi bir meslek sırlarının aktarıldığı ve kendine özgü yöntem ve uygulamaları olan mesleki kardeşlik birliğiydi. Tarihçe sunuşunda anlattığımız üzere bu tarihlerde simya gibi, Roscroix gibi çalışmaların toplanma rahatlığı sebebiyle bu meslek loncalarının içerisinde yapılmaya başlandığını ve aristokrat ya da entelektüellerin de aslında meslek erbabı olmamakla birlikte kabul edilmiş üye olarak bu loncalarda bulunduğunu görüyoruz. Zamanla esnaflık düzeni değişti. Mesleki eğitimler daha açık şekilde verilmeye ve hatta okullaşmaya başladı. Ayrıca kimi meslekler de iş gelmemesi sebebiyle ortadan kayboldu. Büyük tapınak yapım işleri artık gelmeyen ya da akademi ve kolejlerde açık eğitimle yetişen mimar ve mühendislerce yapıldığı bir dönemde masonluk yapı işleri için değil, spekülatif yani düşünsel çalışmaların yapıldığı bir hal aldı. Kurumsal olarak dönüşen masonluğa artık operatif yani yapıcılar yerine sadece düşünsel çalışmalara katılan kişiler katılmaya başladı. Kurumsal olarak spekülatif masonluk bu yönüyle 300 yaşında sayılabilir. Ancak üstüne oturduğu miras olarak taş yapıcılarının efsanelerini ve simgelerini de aldı. Bu sebeple İncil'de de geçen Süleyman Mabedi gibi önemli yapıcılık efsanelerini birer alegori olarak kendisine temel edindi. Bununla da kalmadı, avadanlık denilen taş işçiliği, inşaat yapıcılığı aletlerini örneğin erdemleri simgelemek için kullanmaya başladı. 24 dilimli cetveli, günümüzü verimli kullanmak, zamanın değerini bilmek ve programlı olmak gibi mesajlara dönüştürdü. Örneğin malayı taşların arasına harç koyup birleştirdiği için farklılıkları görmeyip benzer yönleri alarak harmoni yaratmak gibi simgelerle vermeye başladı. Aslında masonlukla ilgili gördüğünüz, bildiğiniz her bir simge, insanın gelişmesi için gerekli görülen erdemlerin ve bilgilerin birer simgesine dönüştürüldü. Sadece simgeler yetmedi, alegoriler yani dini ya da tarihi kim kişiliklerin hikayeleri anlatılarak ve hatta canlandırılarak verilmek istenen mesajlar dereceler sistemi içerisinde aktarılmaya başlandı. Ayrıca kateşizm denilen bir yöntemle tıpkı antik Yunan diyalogları gibi iki kişi arasındaki konuşmalar ritüellere eklenerek aslında locada bulunan tüm üyelere yani kardeşlere mesajlar tekrarlanarak aktarılmaya çalışıldı. İşte bu yöntemlerle günümüz spekülatif yani düşünsel masonluğu ortaya çıktı.
Bugün masonluk artık gerçek yapı işçiliği ile ilgili değildir. Bu sebeple dilimizde yalnızca masonluk dense de yabancı dillerde hep Freemason yani özgür mason terimiyle ifade edilir. Masonluk coğrafyaya göre farklı şekiller almış. Çoğunda bir kardeşlik kurumu, kiminde bir centilmenler topluluğu haline gelmiştir. Bazı ülkelerde maalesef en azından simgesel dereceler çevre edinmek ya da iş bağlantıları için kullanılıyor. Ama genel itibariyle masonluk bireysel gelişimin ve tekamülün üyelerine salık verildiği ve bunun için yol yöntem ortaya konulsa da kişilerin bu çalışmalarda öğretmenin de öğrencinin de kendi olduğu bir çalışma biçimidir. Öncelikle masonluğun dış mihrak olduğu, başkalarının yönetim ve denetiminde olduğu iddiası vardır. Oysaki masonluk yüzyıllara varan kendi temel uygulamaları uyarınca her bir kurumun içinde bulunduğu ülkelerin kendi yasalarına göre kurulması zorunlu bir yapıdır. Türkiye'de de mason dernekleri, dernekler yasasına uygun olarak İçişleri Bakanlığı ve Dernekler Masası denetiminde ve yöntemlerince kuruludur. Masonluk gizlidir deniliyor. Hayır, masonluk gizli değil, kapalıdır. Yani çalışmalarını sadece üyeleriyle yapar. Ancak tüm üye bilgileri dernekler masasına düzenli olarak bildirilmekte. Her dernek gibi dönemsel raporlar ve denetlemelerle kontrolü devletimizce sağlanmaktadır. Peki bu dernekte üyeler ne yapar? Masonluk dernek olsa da kendine özgü bir iç yapılanması da vardır. Buna göre en az 7 üstad mason tarafından kurulan ve kuruluş şartları belli. Buna göre de düzenli denilen loca isimli daha küçük altyapı taşı vardır. Bu düzenli localardan belli sayıdakileri bir araya gelerek birlikte büyük loca denilen yapıyı oluşturur. Büyük loca aynı zamanda obediyans ismiyle de anılır. Büyük loca tüzük ve çalışma yöntemlerini belirleyerek localara ve üyelerine çalışma yöntemlerini bildirir. Üyeler yani masonluktaki deyişiyle kardeşler bu yöntemlere göre çalışmalarını yaparlar. Nerede yapılır bu çalışmalar? Kardeşler oraya geometrik nokta adını verirler. Mabet ismi verilen çalışma alanında uygun bir düzene göre toplanırlar. Mabet bir mabuta tapılan yani bir tanrıya tapılan yer anlamında değildir. Zaten masonluk yasaları gereği çalışmalarda din ve siyaset gibi konuların konuşulmasını yasaklar. Bu yapıların yüzlerce yıllık geçmişinden bahsetmiştik. Düzen anlamına gelen order aynı zamanda tarikat anlamına da geliyor. O yüzden çalışma yerleriyle ilgili dini terimler kullanılması yadsınmamalıdır. Ancak bahsettiğimiz üzere eski geleneklerin üzerine mirasçı olarak konsa da bugünkü spekülatif masonluk bunları sadece birer simge olarak alır.
Peki mabette toplandı masonlar ne olur? Saygıdeğer üstad ya da üstad-ı muhterem adı verilen kardeşlerce bu göreve seçilmiş kardeş tarafından yönetilen bir toplantıda kimi ritüelik yani hep tekrarlanan söz ve eylemlerin ardından açılan toplantıda felsefe, tarih, bilim ve benzeri konularda yapılan sunu ve benzeri çalışmalarla kardeşler fikirsel emek harcarlar ve nafaka yani kendine düşen fikri paylarını alarak toplantı kapanınca da kardeş sofrası denen bir ortamda birlikte yemek yedikten sonra evlerine yani harici dünyaya geri dönerler. Masonun asli görevi kendini geliştirmektir. Dedik ya masonluk üzerine konduğu taş yontucuların, inşa yapıcıların terimleri ve simgelerini almıştır. Bu eski yapıcıların yaptığı mabetler de vardı. İşte masonluk da geliştirmek istediği tüm insanlık için mutluluk yuvası olacak bir ülkü mabedini uzak bir hedef olarak kardeşlere verir. Bu ülkü mabedi yarın bir yeri ele geçirelim, orada devlet, yönetim kuralım, bir mabet yapalım gibi şeyler değildir. Düşünsel çalışmalar yapan kişilerin düşünsel bir hedefidir. Ne demektir? İnsanlar arasında ayrılığa sebep olan noktaların azaltılıp toleransın arttırılması ile insanlığın mutluluk, barış ve refahının artmasının yolu aranır. Peki burası bir ülkü mabedi ise bu nasıl gerçekleşebilir? İşte masonluk her bir üyesine yani kardeşe bu konuda iki sorumluluk verir. İlki bir yapı kendi bünyesindeki en zayıf taş kadar güçlüdür. Öyleyse her kardeş kendini geliştirmekten sorumludur. Buna ham taşını küp taşa çevirmek denir masonlukta. Bireysel gelişim ya da tekamülün zayıflıklarını keşfederek, bu yönleri dahil olmak üzere kendini geliştirerek yapabilir. Bireysel zayıflıklarımız kibirdir, egodur, hırstır, bencilliktir, bağnazlıktır. Bunları kendisi göremez çünkü o zaten öyledir. O zaman ona bunları göstermek üzere her kardeş bir ayna olmalıdır. İkincisi, her kardeş birbirine örnek olmalı, böylece bilgi ve erdemlerle bütünlenmiş bilgelik kardeşlerde yeşermelidir. İşte böylece her kardeş kendi bireysel gelişimini gerçekleştirecektir. Bu masonluktan kardeşlerin aldığı ışık yani aydınlıktır. Şimdi ise mesleğin ikinci sorumluluğuna bakalım. O sorumluluk içeride aldığı ışığı, aydınlığı gittiği harici dünyaya taşımaktır. İnsancıllığı, hümanizmi, iyiliği, yardımseverliği olduğu kadar bilgi yaymayı, bilgiyi almaya hazır olan ve bilgi kaynaklarına erişme ihtiyacı olanlara bu bilgeliği taşımaktır. Tıpkı çocuklar gibi toplumlar da duyarak değil, görerek, örnek alarak öğrenir. Bir mason, giyim kuşamından konuşmasına kadar örnek kişi olmalı ve toplumu üst seviyelere, ileriye taşımak için küçük veya büyük kendi katkısını vermelidir. Aslına bakarsanız masonluk sadece ama sadece budur. Bunun dışında anlatılanlar ya en başta bahsettiğim karşıtları ya da yandaşları tarafından uydurulanlardır.
Masonluk kapalı bir topluluk olduğundan kendini anlatma derdi de yoktur. O konuşmayıp onun yerine konuşanlar oldukça da gerçek suskun, yalan çığırtkan oluyor. Tek derdi bireysel gelişim olan masonlar, Yahudi ya da İsrail destekçisi, Amerikan lobicisi, şeytana tapan ve benzeri bir dünya saçmalığa cevap yetiştirmeye çalışmalı mı gerçekten de? Tüm bu diğer konuları Masonluk Ne Değildir isimli bir videoda anlatmaya çalışacağım. Masonluk nedir konusunda da ayrı başlıklarda daha detaylı gireceğiz. Ancak öyle zannediyorum ki masonluk nedir konusunu da bu özetle aktarmış olduk. Kimi ülkelerde bu durumu bile daha özetleyen bir deyiş kullanılır. Masonluk, iyi insanı daha iyi insan yapma sanatıdır. İzlediğiniz için teşekkürler.